Neden çağırdılar seni? Bir şey mi öğrendiler dersin?
Bilmiyorum. Gidince öğreneceğiz.
Gerçeği söyleyecek misin?
Tabii ki hayır.
Neden? Yeterince zararsız insanlar olduğu anlaşılmadı mı sence?
Bak Esra, bu büyük bir oyun. Bu nedenle kimin kime zarar vereceğini asla bilemezsin. O nedenle sen de çeneni kapalı tutsan iyi olur.
Bugüne kadar konuştun mu hiç?
Hayır.
İyi o zaman. Bu saçma uyarıya da gerek yoktu.
Tamam, affedersin. Bak sadece çok gerginim. Dün geceden beri abime ulaşamıyorum. Ne yapıyor, neyin peşinde en ufak bir fikrim yok. Onunla konuşmadan kimseye bir şey söyleyemem. Her şeyi inkar etmek zorundayım. Anlıyor musun?
Bütün bunların ne anlama geldiğini bilmiyorum. Evet, abim bir bilim adamıydı. Ama pek çok çalışması vardı. Bunlar da onların birkaçı sanırım. Ne söylememi istiyorsunuz Mehmet Bey? Beni neyle suçladığınızı bile anlamıyorum henüz.
Bana bak Sedat. Bey. Abin olacak adam çocuklarımızı denek olarak kullanmış. İşte ispatı. Bakabilirsin.
Bakın, neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Söyledikleriniz doğru bile olsa benim bunlarla bir ilgim yok. Abimle gidip konuşayım diyeceğim ama abim öldü.
Ölmedi. Kayboldu.
Evet, kayboldu. Ama sizce yaşıyor olsaydı çoktan bulunmuş olmaz mıydı?
Gizli gizli görüşmediğiniz ne malum? Hı?
Haha, yeter ama. Ben bu deli saçmalıklarını daha fazla dinlemek istemiyorum. Hadi Esra, gidelim.
Esra istediği yere gidebilir. Ama sen burada bana gerçekleri anlatmadan hiçbir yere gitmiyorsun. Otur şuraya.
Bu ne ya? Zorla mı tutacaksınız beni burada? Hiçbir kanıtınız yok.
Abin kalp cerrahı. Bizim çocuklarımız kalp hastası. Ve abinin listesinde isimleri var. Bundan hala kanıt mı olur? Şimdi otur oturduğun yerde ve bütün gerçekleri anlat. Aylin'i neden kaçırdınız?
Aylin kaçırıldı mı? Ne diyorsunuz siz?
Yeter. Yeter ama değil mi? Burada durmuş gözümüzün içine baka baka oyun oynuyorsunuz bizimle, yeter. Çek elini.
Sakin olun.
Hem sen kimsin? Hı? Neden geldin buraya? Kim çağırdı seni? Siz hepiniz bu işin içindesiniz değil mi?
Saçmalamayın lütfen.
Allah hepinizi kahretsin.
Bence hemen panik yapmayın. Aylin belki bir arkadaşına gitmiştir. Genç onlar. Haber vermeyi unutmuş olamaz mı? Birazdan çıkıp gelecektir, bak görürsünüz.
Mehmet Bey, bakın sizi çok iyi anlıyorum. Evinize zorla girilmiş, kızınız kaçırılmış. Kontrolünüzü kaybetmeniz çok normal. Ama inanın bana yanlış kişiyi suçluyorsunuz. Benim bu olanlarla hiçbir ilgim yok. Söylediğiniz gibi abimin bu olanlarla bir ilgisi olsa bile abim yıllardır ortada yok. Bir gün aniden ortadan kayboldu ve ben bir daha haber alamadım. Bakın emin olun size yardımcı olmak istiyorum. Ama elimden bir şey gelmiyor. Polise haber verdiniz mi?
Hayır. Bize gerçekten yardımcı olmak istiyorsanız siz de bir şey söylemeyin.
Tamam. Siz nasıl isterseniz.
Artık Sedat'ın bu işle bir ilgisi olmadığını ikna olduysanız biz gidebilir miyiz?
Umarım kızınızı bir an önce bulursunuz.
Umarım. Buyurun.
Bir gelişme olursa haberdar et, olur mu?
Tamam.
Hala dostuz öyle değil mi?
Benim pek fazla dostum yok Sedat Bey.
Hala beni suçladığınıza inanamıyorum.
Tamam Sedat, anlayış göster biraz. Ben hala Aylin'in sorumsuzca davranıp bir arkadaşında kaldığına inanıyorum. Saatine bakacak, eve ne kadar geç kaldığını anlayınca koşturarak gelecek. Siz kızacaksınız, o da özür dileyecek. Ve kabus bitecek.
Umarım.
Görüşürüz.
İnandılar mı dersin?
Pek sayılmaz. Ama ispat edemezler. Sakin ol.
Aileni kim kaçırdı peki?
Nihat abi almış olabilir mi?
Mümkün değil, abim kimseye zarar vermez.
O zaman geriye tek bir ihtimal kalıyor.
Büyük abi. Eğer çocukları bulduysa bizi de buldu demektir. Ortalık çok karışacak Esra, çok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.